Aydınlatır öğretmenleri, final okulları.
Özgüvenli öğrencileri.
Final okulları.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugünkü dersimiz hayat bilgisi. Hayat bilgisinden doğada hayat e, ünitesini işleyeceğiz. Bakalım hangi konuyu işleyeceğiz? Tahmin edelim. Ne görüyorsunuz burada? Evet, çiçek yani bitki. Hadi bakalım. Bugünkü dersimiz bitkiler. Bitkiler üzerinde konuşup konumuzu pekiştireceğiz hep birlikte. Bitkilerimiz. Evet, bitkiler. Çevremizde birçok bitkiler vardır. Bitkiler de hayvanlar gibi canlı varlıklardır. Çevremizdeki bitkilerin tohumundan, meyvesinden ve yapraklarından yararlanırız. Çocuklar, e, bitki nedir? Bitki canlı bir varlıktır değil mi? E, canlılar bir defa üçe ayrılıyordu. İnsanlar, hayvanlar ve bitkiler. Bitkilerin de bakıma, suya, havaya, güneş ışığına ihtiyaçları vardır. Ve bunların e, dediğimiz gibi tohumundan, tohumundan, ondan sonra yapraklarından ve meyvelerinden faydalanıyoruz. Bakar mısınız, meyvelerimiz burada. Bu meyvelerden, ağaçtan toplanan meyvelerden faydalanıyoruz. Ee, diğer türlü yapraklardan, işte dereotu, nane, marul yapraklarından faydalanıyoruz. Mercimek, e, nohut, barbunya, fasulyenin de tohumlarından faydalanıyoruz. Bitkileri üç grupta inceleyelim. bir. Bahçe bitkileri, iki. Yabani bitkiler, üç. Ağaçlar diye ayrılıyor. Bahçe bitkileri nelerdir? Çocuklar, evimizde kaktüs, bergonya, menekşe besliyoruz değil mi? Birçoğunuzun e, cam kenarlarında ya da balkonlarınıza ya da odalarınıza besliyorsunuzdur. Bunlar e, evimizde beslediğimiz bahçe bitkileri. Şekilde de gördüğünüz gibi. Yani bunlar da birer bahçe bitkileri. Şu an e, bu öğrencilerimin çiçekleri. Biz bunu dönem boyunca sınıfta besledik ve halen canlılığını koruyor. Bunlar ev çiçekleri o yüzden. Yaşadığımız bazı yerlerde marul, domates, salatalık da. Bunlar da birer bitki. Bakın bitkilerden oluşuyor. Bazıları sebze veriyor, bazıları meyve veriyor. Mesela salatalık bir sebze, domatesi veriyor. İşte sebze olarak marulu yaprağından faydalanıyoruz. Aynı şekilde burada da görüyorsunuz domates, salatalık ve marul. Bunlar da birer bitkidir çocuklar. Bahçelerimizde ne var? Ee, yani parklarda, bahçelerde genelde ne görüyoruz? Gül görüyoruz, ortanca görüyoruz ve karanfil görüyoruz. Evet.
Yabani bitkilere geçtik. Yabani bitki nedir çocuklar? Yabani bitkiler ormanda ya da yol kenarında, toprak alanlarında kendiliğinden çıkmış otsu bitkilerdir. Örneğin biber yetiştirilen bir bahçede kendiliğinden çıkan semizotu yabani bir bitkidir ve yabani bitkiler hızla yayılarak çoğalırlar. Mesela işte ektiğimiz bahçelerde gördüğünüz bazı sebze meyvelerin kenarlarında yetişen otlar vardır çocuklar. Onları kesinlikle e, alıp koparıp yemiyoruz. Mantar olabilir, farklı türden yabani bitkiler olabilir. Bunlar zehirli de olabiliyor tabii ki. Ve bu yabani bitkiler otsu bitkilerdir. Kendiliklerinden çoğalabiliyorlar. Ağaçlara geçtik. Ağaçlar, ağaç mevsimlere göre yaprakların, çiçeklerin, meyvelerin büyüyüp düştüğü dallardan bir gövdedir ve yere sabitlenmiş köklerden oluşur. Tıpkı bebekler gibi beslenerek gerektiği gibi soluyarak büyürler. Çam, kavak, çınar ağacı gibi. Evet, ağaçlarımıza bakalım. Yani ağaç deyince çocuklar meyve veren ağaçlar da var. Normal yaprağı sadece olan ağaçlar da vardır. Bakın burada bir elma ağacı görüyorsunuz. Dallarına böyle tutunmuş elmalar. Burada muz ağacını görüyoruz. Çam ağacını görüyoruz. Bakın dikey bir şekilde gidiyor. Ve çınar ağacını görüyoruz. Hepsi birer ağaç türü. Ve bunlar canlı varlıklarıdır ve bunların bakıma ihtiyaçları vardır. Mesela meyveleri ektiğiniz zaman tohumları bir süre sonra gübreleniyor, işte su veriliyor, yeterince güneş ışığı alıyor, havadan soluyor ve böylelikle bir bebeğe bakar gibi bakıyorsunuz. Ondan sonra yetişiyor, tohumlar filizleniyor, filizler büyüdükçe meyve veriyor ve yaprakları genişliyor. Bitkilerden nasıl yararlanır? Meyvesinden yararlandığımız elma, armut, muz. Bitki oldu, bitki büyüdü, ağaç haline geldi. Ağaçlar bize neyi geliyor? Veriyor. Muzu veriyor, elmayı veriyor, portakal veriyor, şeftali veriyor ve erik veriyor. Bunlar hepsi bitkilerden e, elde ettiğimiz besinlerdir çocuklar. Yaprağından yararlandığımız bitkiler, lahana, ıspanak, marul. Yaprağından nelerden faydalanıyoruz? Lahana, nane ve dereotu. Tabii ki bunlarla salata yapmayacağız şimdi. Sizlerin görmesi açısından getirdim. Bu şekilde yapraklarından faydalanıp salatalarda ya da başka türlü yiyeceklerde kullanabiliyoruz. Tohumundan yararlandığımız bitkiler fasulye, nohut, mısır, mercimek. Şurada da gördüğünüz gibi çocuklar barbunya. Barbunya yemeği yapıyorsunuzdur. Mercimek, kırmızı mercimek çorbada kullanıyoruz. Yine kuru fasulye ve aynı şekilde nohut, mısır, bunların da tohumlarından fayda, faydalanıp kullanıyoruz bu besinleri.
Yakacak olarak kullandığımız bitkilerde çam, meşe, gürgen. Yani ormanlarda bazen e, kesiyorlar ağaçları. Hatta sadece yakacak olan değil de mesela kağıtlar nelerden elde ediliyor? Ağaçlardan elde ediliyor. Ne kadar çok kağıt tüketirsek o kadar çok ağacın kesilmesine sebep oluyoruz. Aynı şekilde yakacak kullanmak için işte köylerde ya da bazı ormanlık alanlarda gidip ağaçları falan kesiyorlar. Bunları da yakacak alanlarda kullanıyoruz. Evet çocuklar, şimdi sizlere dört tane hazırlamış olduğum değerlendirme sorularını paylaşacağım. Bu değerlendirme sorularını bir çalışma, bir proje ya da bir etkinlik olarak düşünebilirsiniz. Evde bunlarla ilgili anne ve babanızla beyin fırtınası yaşayın. Bu soruları sorun, onlardan güzel cevaplar alın ya da siz cevapları bulun. Bir dahaki derste neler var, neler yok bunlarla ilgili bir fikir alışverişini yapalım. Bakalım neler öğrenmiş olacağız. Sorularımıza bakalım ne varmış? bir. Meyvesinden yararlandığımız bitkiler hangileridir? Bunları konu anlatımında söylemiştim, anlattım size slaytlarda. E, şu an cevabını vermiyorum, bunları sizin bulmanızı istiyorum. iki. Hangi mevsimde ağaçlar meyve verir? Hangi mevsimde meyveleri yiyoruz? üç. Bitkilerin büyümesi için neye ihtiyaç vardır diyoruz. dört. Çevremizdeki bitkilerden nasıl yararlanırız? Evet, bu dört tane soru üzerinde güzel bir çalışma yapıp bir dahaki derste hep birlikte paylaşalım. Şimdi final yayınlarının pekiştirme kitabından yapalım. Evet çocuklar, bakalım buraya çevremizdeki bitkiler diyor. Yakın çevrenizde hangi bitkiler yetişiyor söyleyiniz. Bu bitkilerin resimlerini eski dergi ve gazetelerden bularak boş bölümlere yapıştırınız ya da resmini çizip boyayınız. Yani evlerinizde, bahçenizde, sitenin bahçesinde ya da parkta gördüğünüz bitkiler varsa bunlarla ilgili ya resmini çekersiniz yoksa ona benzer resim çizip böyle süsleyip yapıştırıp ya da çizebilirsiniz. Buradaki çiçeklere de benzer yapabilirsiniz. Bunlar da sizin çiçekleriniz tabii ki. Bu şekilde de çizebilirsiniz ya da evdeki çiçeklerinizi yazıp çizebilirsiniz. Aşağıdaki bitkilerden hangilerinin adını biliyorsunuz? Altlarına yazınız. Çiçekleri, saksı, mantarları, salyangoz, ağaçları ise kuş yuvası ile çizgi çizerek birleştiriniz. Sizin yakın çevrenizde bu bitkilerden hangileri var? Yuvarlak içini gösteriniz diyor. Çocuklar şimdi burada ne yapıyoruz? Mesela orkideye benziyor değil mi? Burada pembe, burada beyaz orkidemiz var. Bergonya, ortanca, menekşe, elma ağacı, mantar, çam ağacı. Evet, bunları görüyorsunuz çocuklar. Peki evlerinizde genelde hangileri vardır diyor. Yuvarlak içine alın. Mesela e, genelde ben şunları görüyorum evlerde. Mesela sınıfta da olduğu gibi orkide vardır.
Bergonya vardır, ortanca vardır, menekşe vardır. Çam ağacı, elma ağacı var mı evimizde ya da balkonumuzda, bahçemizde? Yoktur değil mi? Yani bahçe dediğim tabii ki böyle tek katlı, iki katlı evlerde bahçeler olur, büyük bahçeler olur. Orada tabii ki meyve ağaçları vardır. Ama benim dediğim apartman dairesi, bir sitedeki işte küçük balkonlu evlerde ağaçlar yetişmez çocuklar. Evet, bu çalışmalarımızı bitirdikten sonra şöyle bir tekrar edelim. Ondan sonra konumuzu tamamlamış olalım. Ee, bitki bir canlıdır. Canlılar kaça ayrılıyor? Üçe ayrılıyor. İnsanlar, hayvanlar ve bitkiler diye. Bitkiler e, hayvanlar ve insanlar gibi suyla, toprakla, e, havayla ve güneş ışığıyla besleniyor çocuklar. Bitkiler de aynı şekilde. Ve bitki deyince aklınıza bir tek çiçekler, güller, orkideler, e, çiçekler gelmesin. Yani bitki deyince daha kapsamlı düşünmemiz lazım. Neler varmış bitkilerde bakalım. Şöyle tabii ki ilk etapta güllerimiz var, bahçe çiçeklerimiz var, ev çiçeklerimiz var. Bunlar birer bitkidir ya da büyük alanlarda işte yol kenarlarında gördüğünüz ağaçlar var. Çam ağaçları, meşe ağaçları, gürgen ağaçları, çınar ağaçları, bunlar da birer bitkidir. Masamıza bakalım. Yapraklarından faydalandığımız bitkilerimiz hangileriydi? Marul, dereotu, nane. Tabii ki bunları salatada da kullanıyorsunuzdur. Bunları ne, ne de kullanıyoruz? Besin olarak kullanıyoruz ve yapraklarından faydalanıyoruz. İndirdik şunları da. Daha sonra ağaçlardan topluyoruz. Daha çok yazın yediğimiz meyvelerimiz vardır. Bunlar hangileridir bakalım. Muz. Kışın genelde muz, elma ve portakalı genelde kışın tüketiyoruz ama seracılıkta bunlar çıkıyor tabii ki. Ağaçlardan faydalandığımız meyvelerimiz muz, elma, portakal, nektari ve erik. Bunlar da ağaçtan aldığımız, bitkiden aldığımız besinlerimizdir. Başka neler vardır? Mesela bahçelerde ekiyorlar e, sebze olarak ya da e, büyük tarlalarda. Tarla nedir çocuklar? Bahçeden daha büyük alanlara tarla diyoruz. Tarlalarda genelde işte mercimek, nohut, buğday, mısır türü e, kuru yani tohumundan faydalandığımız besinler üretiliyor, ekiliyor oralarda. Tohumlar ekiliyor. Bakalım diğerleri neymiş? Domates, salatalık, patlıcan, bunlar da tabii ki yemeklerde kullandığımız besinlerimizdir. Tohumlarından hangileriydi çocuklar? Barbunya, kırmızı mercimek, kuru fasulye Bunların nasıl faydalanıyoruz besin olarak? Sıcak yemeklerden faydalanıyoruz. Çiçekleri de her zaman tabii ki faydalanıyoruz. E, biz sevdiğimize veririz. Anneler gününde annelerimize hediye ederiz. Ve çiçeklerin de bizim için çok ayrı yerleri vardır. Bitkilerin çok apayrı yeri vardır. E, son bir özelliğimiz nedir bitkilerden? Bitkilerden bol bol oksijen alınır çocuklar. Neden diyoruz mesela ormanlık alanlarına bol bol gidin, temiz hava alın, oksijen verin. Çünkü ağaçlar oksijen veriyor. Çiçekler, bitkiler gündüz oksijen veriyor, gece karbondioksit. Ee, bunu da belirtmiş olalım. Ağaçlardan da ne şekilde faydalanıyoruz? Ağaçlar e, yakacak olarak kullanabiliyoruz. Gürgen, çam e, ağaçlarını yakacak olarak kullanabiliyoruz. Ya da kağıt kullanımında kullanabiliyoruz. Bazen kağıtları falan tükettiğimiz zaman ne diyoruz? Bir kağıt bir ağaca bedeldir diyoruz. Çok fazla ağaçları tüketmeyelim, e, kağıtları tüketmeyelim ki ağaçlarımız da kesilmesin. Evet, bugünkü konumuz bitkiler konusunda pekiştirmiş olduk. Konularımızı tamamlamış olduk. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Aydınlatır öğretmenleri, final okulları.
Özgüvenli öğrencileri.
Final okulları.